Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda sizden gelen tahlil isteklerine cevap vereceğim. İncelememi istediğiniz şirketlerin yayınladığı bilanço rakamlarından veriler alıp kendi yazdığım Excel tablosuna aktaracak. Statik usulde analiz ettikten sonra çıkan sonuçları size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun, başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık arkadaşlar. Kanalımıza maddi ve manevi destek verip yanımızda olduğunu belirtmek isteyen bütün izleyicilerimizin yapacağı tek şey şu. Videolarımızın altında bulunan katıl tuşuna basmak ya da katıl linkini tıklamak. Hangi tuşa tıklarsanız tıklayın böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Bu seçeneklerden herhangi birini seçerek kanalımıza yardım ve destekte bulunmuş, kendinize bazı haklar elde etmiş olabileceksiniz. Çay ve subay üyelerimiz kanalımıza destek veren sevgili dostlarımız olarak kalmaya devam edecekler. Özel üyeden başlamak üzere özel üye, diplomat, paşa ve fon yöneticileri analiz talebinde bulunabilecekler. Bundan sonra analiz talebine en az özel üye statüsünde olan izleyicilerimiz gerçekleştirebilecek. Paşa ve fon yöneticileri benimle iletişime geçebilecekler ve kendilerine yapacağım özel görüşmelerde canlı olarak benimle sohbet edebilecekler. Fon yöneticileri ise bütün bu haklara sahip olmanın yanında portföylerini benimle birebir istişare edebilecekler. Diplomat üyelerimiz bu bilanço döneminden sonra benimle birebir görüşemeyecekler. Ancak diğer üyelerimiz gibi analiz talebinde bulunacak, kendileri için çekeceğim videoları izleyebilecekler. Benimle birebir artık iletişime paşa ve fon yöneticileri geçecek. Fon yöneticileri portföylerinde değerlendirecekler. Bütün üyelerimiz aynı zamanda kendilerine yapacağım canlı yayınları izleyip iştirak edebilecekler. Kanalımıza şimdiden verdiğiniz bütün destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri 32.30 ben bu videoyu çektiğimde borsada işlem gören fiyatı. 605 milyon ödenmiş sermayesi, 3 milyar 576 milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı 117 milyon. Net esas faaliyet karı 249 milyon, dönem karı ise zararda eksi 278 milyon. Hisse başına karı da zarar etmiş 46 kuruş ekside. 11 milyar 453 milyon lira dönen varlıkları olan şirketin 13 milyar 202 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyecek mali imkana sahip değil. Net işletme sermayesi açık verecek, ila ahir ve borsada para kaybetmeye kadar gidebilecek bazı sonuçları içerecek. Çünkü net işletme sermayesi ekside olan şirketler illetli, marazi şirketlerdir. Olması gereken ederi 5.90, olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 5.47. FK'sı eksi 70.39 yıl. Bu kadar hamal yatırımcısı olmasına rağmen hedef ortalama fiyatı 20.38. Bilançosu 5. ayın 10'unda gelmiş. O günden bugüne ancak ve ancak %5 prim yapabilmiş. Bilanço, ben yatırımcıma para kazandırmayacağım. Çünkü ben bu sikleti çekemiyorum. Bacaklarımda derman kalmadı. Benim fiyatımın düşmesi gerek diyor. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi düşüş hattında diplerin dibinde geziyor. Güvenlik duvarı 31.16. Hisse senedinin Alınması ya da satılması ile ilgili bir yorum yapmayacağım. Çünkü bilanço zaten ben pahalıyım diye bağırıyor. Pegasus Hava Taşımacılığı 249 lira borsada işlem gören fiyatı, 500 milyon ödenmiş sermayesi var. 80 milyar öz sermayeye sahip olan şirketin esas faaliyet karı zarar etmiş. Net esas faaliyet karı zarar etmiş, dönem karı zarar etmiş. Hisse başına karı da 5 lira 27 kuruş ekside. 66 milyar lira dönen varlıkları olan şirketin 62 milyar lira kısa vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 160 lira 82 kuruş. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. 1.55 piyasa değeri bölü defter değeri var. Eksi 47.26 fiyat kar oranı var. Hedef fiyat ortalaması 59 lira 53 kuruş. Bilançosu 5. ayın 8'inde gelmiş. O günden bugüne %8 prim yapmış. Bilanço rakamları fiyatın düşmesi gerektiğini belirtiyor. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi sağa doğru yayılıyor. Tepe noktasından aşağıya düşmüş. Bir güç toplamaya çalıştığı belli gibi. Güvenlik duvarı 247.28. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu müddetçe hisse senedinde olanların hissede kalmaları makul olabilir. Yeni yatırım yapmayı düşünenlerin gelecek olan yeni bilançoyu beklemeleri daha mantıklı. Horoz Lojistik 67.05 borsada işlem gören fiyatı, 90 milyon ödenmiş sermayesi var. 3 milyar 287 milyon lira öz sermayesi. 62 milyon lira esas faaliyet karı var. Horoz Lojistik'in net esas faaliyet karı zararda. Dönem karı 5 milyon lira. Hisse başına karı 6 kuruş. 2 milyar 682 milyon lira dönen varlıkları olan şirketin 1 milyar 982 milyon lira kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebilecek kapasiteye sahip. Olması gereken ederi 36 lira 33 kuruş. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. 1.85 piyasa değeri bölü defter değeri var. 1087 yıl fiyat kar oranı var. Hedef fiyat ortalaması 29.45. Bilançosu geldiğinden bu tarafa 5. ayın 10'unda gelmiş bilançosu %35 para kazandırmış. Grafiğine bakalım. 76 lira civarından düşmüş. 43-44 lira seviyelerine kadar geri çekilmiş. Sonra kendini toplayıp yukarı doğru çıkmış. Şu anda bir önceki zirveye doğru gitmek istemiş. Fakat becerememiş, geri çekilmeler başlamış. Güvenlik duvarı 66.11. Horoz Lojistik'in grafiğine bakınca burada bir fincan oluşturmuş, kulp oluşturmak için geriye çekiliyormuş izlenimi edinebiliriz. Eğer kulp oluşturacaksa fiyatların biraz daha 56 lira gibi seviyelere inmesi düşünülebilir. Yatırım yapmayı düşünenlerin bunları da göz önüne alması gerekir kanaatindeyim. Frigo Pak Gıda 7.02 borsada işlem gören fiyatı, 147 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 190 milyon öz sermaye sahibi olan şirketin esas faaliyet karı zararda. Net esas faaliyet karı zararda, dönem karı zararda. Hisse başına karı da 75 kuruş zararda. 1 milyar 403 milyon lira dönen varlıkları var. 687 milyon lira kısa vadeli, 386 milyon uzun vadeli. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanına sahip, isterse uzun vadeli borçlarını da ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 8 lira 09 kuruş. Olması gereken ederin hafif altında fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.87. FK'sı eksi 9.37 yıl.
Hedef fiyat ortalaması oldukça düşük. Bilançosu 5. ayın 12'sinde gelmiş ve yatırımcısına hiç para kazandıramamış. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi hem konsolide oluyor hem de fiyatları geri çekiliyor. Enteresan bir grafiği var. Güvenlik duvarı 6.92. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Bu bilançoya yatırım yapmayı düşünenlerin yeni bilançoyu beklemeleri çok daha mantıklı olur gibi gözüküyor. Lüks Kadife 91.05 borsada işlem gören fiyatı, 28 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 227 milyon öz sermaye sahip olan şirketin esas faaliyet karı, net esas faaliyet karı, dönem karı ziyan etmiş. Hepsi zararda. Hisse başına karı da 35 kuruş ziyanda. 269 milyon lira dönen varlıkları olan şirketin 167 milyon lira kısa vadeli borçları var. Kısa vadeli borçlarını ödeyecek kapasiteye sahip. Olması gereken ederi 43.84. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.08. FK'sı eksi 256.72 yıl. Hedef fiyat ortalaması 36 lira 46 kuruş. Bilançosu 4. ayın 30'unda gelmiş. Bugüne kadar %15 yatırımcısına para kazandırabilmiş. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi düşüş hattında olan bir şirket. Son zamanlarda biraz atak yaparak düşeni kırmış. Güvenlik duvarının da şu anda fiyatı üstünde gibi gözüküyor. En azından ben bu videoyu çektiğimde. Güvenlik duvarı 89.60. Yatırım yapmayı düşünenlerin bir sonraki grafiği beklemeleri çok daha mantıklı. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Bir de şu aşağıdaki uyarı zilini kurun ki videolarımızdan daha erken haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu. Kanalımızın katıl üyelikleri açık arkadaşlar. Kanalımıza maddi ve manevi destek verip yanımızda olduğunu belirtmek isteyen bütün izleyicilerimizin yapacağı tek şey şu. Videolarımızın altında bulunan katıl tuşuna basmak ya da katıl linkini tıklamak. Hangi tuşa tıklarsanız tıklayın böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Bu seçeneklerden herhangi birini seçerek kanalımıza yardım ve destekte bulunmuş, kendinize bazı haklar elde etmiş olabileceksiniz. Çay ve subay üyelerimiz kanalımıza destek veren sevgili dostlarımız olarak kalmaya devam edecekler. Özel üyeden başlamak üzere özel üye, diplomat, paşa ve fon yöneticileri analiz talebinde bulunabilecekler. Bundan sonra analiz talebine en az özel üye statüsünde olan izleyicilerimiz gerçekleştirebilecek. Paşa ve fon yöneticileri benimle iletişime geçebilecekler ve kendilerine yapacağım özel görüşmelerde canlı olarak benimle sohbet edebilecekler. Fon yöneticileri ise bütün bu haklara sahip olmanın yanında portföylerini benimle birebir istişare edebilecekler. Diplomat üyelerimiz bu bilanço döneminden sonra benimle birebir görüşemeyecekler. Ancak diğer üyelerimiz gibi analiz talebinde bulunacak, kendileri için çekeceğim videoları izleyebilecekler. Benimle birebir artık iletişime paşa ve fon yöneticileri geçecek. Fon yöneticileri portföylerinde değerlendirecekler. Bütün üyelerimiz aynı zamanda kendilerine yapacağım canlı yayınları izleyip iştirak edebilecekler. Kanalımıza şimdiden verdiğiniz bütün destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.